Herkese merhabalar. Mubin'in katkılarıyla sizlere ulaşan Bizim Draft'ın yeni ve artık son viraja doğru giden bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yani artık drama tavan yaptı. Ee... Ben yarışmaya veda ettim. Ay bu rezalet hakikaten. Kaan, moderatör olarak <laughs> devam ediyor. Bir önceki tarafta olduğu gibi. E az kalsın sen tek başına yapıyordun <laughs> bu arada da yani. <laughs> sen o, hakikaten o ne yapacaksın o zaman? Ama bu <laughs> tanı kafanı önüne eğer miydin? Evet, eğmezdim. Evet, Evet arkadaşlar bildiğiniz gibi program Mobi'nin katkılarıyla yapıyoruz. O yüzden ne izliyorsak o yüz. Tanıtım filmine şöyle bir bakalım tekrardan. Harika filmler iz bırakır. yaşadığını hissettirir. Birini hatırlatır. Bambaşka yerlere götürür. Yeni yerlere. Bazen de tanıdık bir yere. Harika filmler hayatı bakışını değiştirir. Hayat da harika filmlere bakışını izledikten çok sonra bile filmler hala seninledir. Evet, e, Mubi'ye yukarıdaki linkten ya da aşağıdaki videonun altındaki linkten ilk 30 gün ücretsiz olarak e, kullanabilirsiniz. E, harika filmler var. Gerçekten başka bir yerde göremeyeceğiniz çok çok iyi filmler var. E, bizim listemize yer alan e, filmlerin de bazıları var. Ee, onun dışında i̇şte, da teşhis ya. edecek yani, yani. var. E, ee, Mubi'ye teşekkür ediyoruz ve ne izliyorsak o yüz diyerek devam ediyoruz. Evet Mubi Top Bin. Yani dile kolay. Gerçekten listede her şey var gibiydi. Ee, Öyle ki yıllara ayırmak zorunda kaldık. Öyle ki gözden kaçırdıklarımız sonra fark ettiklerimiz oldu. Yani alsa yürür dediklerimiz. Yani şimdi Doğru. ben Call Me By üzülmeyeyim mi ben şu tabloda almadığımı? <laughs> ben bilerek almadım açıkçası mesela. Niye? Ben gördüm onu almadım. E yani. seversin de ben severim. severim yani de kendime ama. gayet anlatabilirim. Evet, sen ne almazsın? Fazla popülist yazayım. geldi. Yani... yani <laughs> e, bana da bir öyle bir yerden <laughs> bende. işte. Biraz Hasan, Hasan izim geldi bana. ben <laughs> de keşke Hasan İlk Dark, geldi. Dark Knight'ı alsaydım <laughs> dedim keşke. Ha? Dark Knight'ı alsaydım dedim keşke. Dark Knight'ı alsaydın ama <laughs> çok daha büyük bir kitleyi kaybederdin onu da söyleyeyim. Keşke sana. alsaydın tabii. ama Oradan sen bu kadar çakalsın ki onu yapmazsın işte. Artı hesabı yaparken... De ya yine, yine, yine beni, yine, beni gömüyoruz yine o Ben bir e, herkes isterse nasıl geçebilir? Onu ne zaman yaparsın? yaparsın Cevahir <laughs> AVM'nin katkılarında da yaparsın onu. <gülüyor> <gülüyor> evet. Ee, ben e, ilk turdan sonra kötü bir e, yarışma geçirdiğimi düşünüyorum demiştim. Sonra ee, ama sonrasında gerçekten Harika bir manipülasyon. Harika bir draft geldin. geçirdim. Harika <laughs> bir draft geçirdim. Bunu ben bile tahmin etmiyordum. Moonlight Drive'ın ve Blade Runner'ın buralara gelebileceği aklımın ucundan gelmezdi. Yani aklımın ucuna gelmezdi yani. O yüzden e, oy veren herkese gerçekten helal olsun diyorum. E, güzel bir yarıştı benim için. E, seni de yeneceğimi bilmiyordum ben bu arada. After sana alacağını düşünmüyorum. Çünkü Blade Runner'ı daha zayıf bir filmdi. Allah Allah. Monotribe'nin de ilerdiğini düşünüyorum. Blade düşünün. Runner görece daha zayıf bir yani. Görece. <laughs> Peki. <laughs> kim görece? Hangi görece? Hayır şöyle Gördeki düşün. Gördeki fiili <laughs> özne kim <laughs> orada? Şöyle düşünün. Monotribe After Sun olsaydı, Monotribe finalde Alev Almış'a karşı daha çekişmeli bir final izlemiş olacaktık. Sadece bunu söylemek istedim. Alev Almış alır diyorsun Blade Runner'ı. Çok rahat. Bence de. <laughs> Valla... Bilmiyorum, emin değilim. Şu anda benim e, yorumlardan ve genel olarak izleyicimizden fark ettiğim ciddi bir polarizasyon var. Aa %100. Şu an artık filmler eskisi kadar önemli mi budur hafta? Ben emin değilim. Ben tam Değil. tersini düşünüyorum. Yorumlara baktım. E... Ha anketlerin <laughs> altında yorumlara evet baya herkes Ultra sevenler ona ultra veriyor. Evet. E, alev almış sevenler ayvalık seviyor. Yorumlarda bana... hep genelde makul izleyiciyi biz görüyoruz. Asıl orada yorum yapmayan ciddi bir e, polarize kitle var. Ben bunun farkındayım hissediyorum. Bu ateş geliyor bana doğru. Ne yapayım şimdi Hasan'ı yani çoğunun e, tanımadığı benim e, Instagram'daki e, sevgili kitlemle ben burada oyumu toplayayım. Bunu mu yapayım yani finalde senin bu polarizasyonu yaratmana karşı. Bu yarışma belli ki oraya gidecek olabilir. artık. Yani Ama sokakta yapmış. da insan toplama çalışır. Ben, ben hiç onu yapmadım ki. <laughs> hiç yapmadım ben onu. Sen onu tabii ki keş, bu kadar bariz yapmadın. Keşke yapsaydın. Sen çok başka yollardan yürüdün Sen gitmiyorsun benim vallahi. Benim en büyük gücüm Zeynep'in kendisi zaten yani. Ve sakinliğim diyebilir misin? Sakin değilim aslında. Ben de sinirlendiğim zamanlar oluyor. Ben de kaybettiğimde üzülüyorum. Ee, i̇lk turdan sonra 3 filmim kaldı ve bayağı üzüldüm yani. Nasıl? E Hatta abi. berbat bir tur geçirdim dedim ama sonra... Keşke o tur elanseydi ya. Sonra ikinci turda benim 7 filmim birden elince O bana inanılmaz büyük zevk verdi. Artık sekiz kimse 20... üzülmez bu yarışmada. Sekiz... <laughs> <laughs> Senin 8 filmim birden elanseydi o asıl zevk olurdu bana. O iş şey olurdu mesela. <laughs> şey Kapik ben sana bir şey söyleyeyim. Moderatör olarak ikinci kez bu yarışa e, ev sahipliği yapıyor olmak nasıl bir yani şey? Yani de belli ki ben moderasyonu yaparken çok yoruldum. <laughs> yoruluyorum ve kendi filmlerime destek toplamaya <laughs> evet, vaktim kalmıyor. <gülüyor> <gerçekten> <gülüyor> ya, vallahi, hep bir mağduriyet, hep bir <laughs> mağduriyet. Vallahi öyle, <mi? mi? gülüyor> vallahi öyle. Camdan Erçin şarkısını yazmış bütün yorumların altına ya. Insanlara. Anca işte yorum, anca dış faktörler. Ben kendi programımda öğreniyorum. <laughs> hakikaten Siz zaten yani. kavgaya tutuşunca ben o kavganın da bir tarafı genelde olmadığım ve olmamaya da çalıştığım için... Doğru. E, Birazcık kıyıda köşede kalıyorum diye düşünüyorum böyle yarışmada. Ee, sen e, Zeynep'in gazabını hiç almıyorsan <laughs> hep ben alıyorum neden. E, yani bu bunun ağırlığı nasıl ben yaşıyorum. Neden sen de alsın. Neden acaba? Ben senin yerine olsam otobandan sağdan, sağ şeritten yürür giderim. Onu beceremiyorsun sen yani. <laughs> ne yapayım? Zeynep'le ben de mi kavga edeyim? <laughs> Hayır tam tersi diyorum. Otobandan seni sağ şeritten akıp gitmen lazım. Aradan siz kavga edersiniz. Aynen gitmen, yapamıyorsun. Neden? Yanlış filmler. Yanlış filmler? Evet. Yanlış filmler. Kaan'ın E... Lütfen yanlış filmler neler İstersen tekrar bir gözden geçirelim. Hangi <laughs> filmler ha, yanlış? Şey, neydi, neydi bu filmler? Veterimiz <laughs> geliyor. <laughs> <laughs> Kaan'ın yanlış seçimleri diye Bak, lütfen. Ben benim o filmlerimden baş keşke aynen, gelse. sahne sahne izlesek. Şimdi. <laughs> keşke gelsen. Keşke, keşke vakit olsa hepsini izlesek şimdi. Ya böyle film, aldığı ödüller filmi, filan, <gülüyor> filan <gülüyor> gelse, film, film, Filmin niteliğini mi konuşuyoruz burada? <gülüyor> <Yapın> <gülüyor> burada? Yapın Hayır, ya bu ne? Yine sarçom bir yere çektiniz sarçom. Yaptığı gişe filan da gözüksün orada. Zamanında yaptığı gişe, aldığı ödüller. Ee, evet bence kan buradaki en e, yanlış seçime elendi diye söylüyorum şimdi kardeşim gereksiz bir şey oldu general. <gülüyor> <gülüyor> ama, geneli, kanun e... general. Yani ama generali kan gereksiz şeylerin haberi general. Ben generaldi ama generali soktu ama bence o başarıydı. Aynen, Güzel general... hakikaten doğru. General yani ilk turda kaybetmiş olabilirim ama generalin bu ülkede yüzde otuz oy alabildiğini evet, gördüm. Ben ne karşı aldı bir de onu? Önemli de bir filmi aldı. Vallahi neye karşı aldıysa aldı evet. onu hatırlamıyorum. Ama orada yani 4 bin, 5 bin oy verildiyse tabii 1500 tabii. insan. 100 hakikaten %10 hakikaten falan değil yani 130. Generalinin ya. arkasında duran 1500 insan vardı orada. Ben o insanları için... İzlemeyenler <laughs> genelde izlesek. Bu bir de. O olarak. Değil bir ekti bu arada. Değil. <laughs> evet, isterseniz e, son turdaki, yani son tur dediğim çeyrek final eşleşmeleriydi bunun. Yok, e, yarı e, finaldi. finale geçiyoruz artık. Yarı final eşleşmeleriydi. Yarı finaldeki eşleşmeleri konuşalım ve final eşleşmesini de şöyle bir göz ucuyla bakarız e, oynamaya açmadan önce. Öncelikle yarı final eşleşmelerine bakalım. İki eşleşme vardı burada. Biri After Sun ve Blade Runner arasında. %53'e 47'lik bir sonuç. Vay be. E, yani makul. Mahkul. Mahkul mu? Fair enough. Ee, ben açıkçası Blade Runner'ın e, da edeneceğini düşündüm. Ciddiyim bu konuda. E, After Sun çünkü çok yeni bir film, çok taze bir film. Duyguları çok taze. Blade Runner'ın finale gelmesi gerçekten bu yarışmanın en bomba şeylerinden biri. Evet, Blade kimse tahmin edemezdi. Işi var abi. <laughs> Blade Runner'ı eleyebilecek birkaç film vardı sende özellikle ama onlar da yolda başka filmlerde karşılaştıkları için. Önemli. Blade Runner güzel bir yoldan geldi. After Sun'ı yenmek az bu iş değil bence Blade Runner için. Ki After Sun e, Stalker'ı eledi, kübükleri eledi. After Sun yani inanılmaz şeyler yiyip geldi buraya. Şart yani. ben bu e, anlatılsın isterim. Yani bir şekilde. Bu rezillik anlatması Uygun cümlelerle. Senin Blade Runner yendi. Uygun yani İngilizce'de miza hakim bir kalem tarafından kendisi ulaştırılmasını ben çok isterdim. Ben de bu iki filmin atıyorum bir 20-30 yıl sonra belki başka bir draftta tekrar karşılaşmalarını çok isterim bakalım. Ya bakalım hangisi? O zaman hangisi. Nasıl Aynen. Olacak. Ee, bu e da önemli. Ben de 2001 e, klasman dışı kabul edersek. Ben bu rahmetlinin tişörtünü giydim. <laughs> <ya. Ben gülüyor> bu bu, bu draftta en çok final öldürürler. programı için hazırladığım bir <laughs> tişörtü giydim ama. Kalsın birinci hiç... sıran değil mi? Evet. Kim bir? Ve hiç yani yine olsa yine birinci sıramda olur. Kesin kalır. Ama kesin. <laughs> 2001 klasman dışı kabul edersek e, sinema en büyük bilim kurgusunu e, finale çıkmış olması bence çok güzel bir şey. Evet. Ne dersiniz sevgili arkadaşım? Katılır mısınız bilmiyorum. Ee, yani ben After <laughs> Sun filmini <laughs> After Sun <laughs> filmini elinde tutan yarışmacı olarak buna katılıyorum. Ben de finalde iki tane yeni filmin karşılaştığını Mubi Top çıkıp görmek istemezdim açıkçası. Ee, After Sun e, bu arada ben geçen hafta söylemiştim. E, Mubi'nin mi bir parmağı var demiştim burada. <laughs> ee, bu işte. parmağı buraya kadarmış. Diyor. Parmağı buraya kadar. Artık daha da abartmayalım demişler belli ki. Tabii finale de şey yapmayalım demişler. Aynen yani orada da bu ortaya arada, ortaya çıkınca, Mubi, mesele ortaya çıkınca bu... tamam böyle ya. Cem Aslan böyle yapmış. <laughs> After Sun iptal bir <demiş. gülüyor> şey. bir şey söyleyeceğim. Anketler açıldıktan sonra Mubi After Sun paylaşımı yaptı. Bu manipülasyondur. Bu Netflix'in Beşiktaş şampiyonuna giderken Fatih Terim belgeselini çekeceğiz <laughs> açıklaması yapması gibi manipülasyondur. Kaan'a destektir bu açıktan ya. Böyle bir şey olabilir mi? Valla benim bilgim yok bu Benim bilgim de, var. Nasıl... Baktım Twitter'da After Sun Benim paylaştım. bilgim de yok ya olay. Onu orayı bilemem <laughs> ben artık ama e, gerçekten çok zor şeylerle yaratıp i̇şte her gün yani bir yerlerde paylaşılıyor mu? Bir yani Blade hidranır da her yerde paylaşılıyor. Şimdi biz yani hepsini takip edip bir şey mi yapacağız mı bu, bu programı şey diye? Ben ediyorum. Ben maalesef. ediyorum. Bu filmlerin bütün e, paylaşımlarına baktım o benim. Gerçekten. Arkadaşlar bakın ben sustuğum anda gerçekten hakikaten. Sen susunca ee, Hasan kendini yavaş yavaş yok etmeye başlıyor. Arkadaşlar böyle. yok etmeye başladığı gibi inşallah da buraya atmaz. Atarsa canlı yayına geliyorum. O zaman işte iş değiştir Hasan. Buraya atarsan Nereye atıyorum ben anlamadım. Senin bütün çirkinliklerini. Ben hiçbir çirkinlik yok. Olduğum gibi insanım. Oldum. Neysem oyum. Muhakkak. <laughs> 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 Neysem oyum. Muhakkak. <laughs> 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 Evet ikinci eşleşmemizde kiminle kim arasındaydı? Tabii ki yarışmanın en büyük başından beri en favorilerinden. Portrait Lezbiyenler yarıştı faizli. ve Mulholland Drive arasındaydı ve neredeyse YSK'ya yüksek sinema Siz... konseyine kadar. Ay iyi ki gitmedi. Kalsaydı bendeydi bu arada. Ay iyi ki gitmedi. Durumdaydı. Ay hiç çekemezdim gerçekten yüksek sinema Sen sinema seferdin, konseyine. Sen severdin ne oldu? Mulholland Drive'ı e, e yorlamalarını gerçekten. Teşekkürler kardeşlerim. <laughs> bu arada hakikaten e, Mulholland Drive'a helal olsun. Yani Helal olsun. Üzerinden 25 sene neredeyse geçmiş bir film çıktı. Çatır çatır e, Portrait of a Lady on Fire'la güreşti. Güreşti. Ki seyircimiz... Ama işte Holy Tree, Naomi Merlan, Selin Şiyama ve Adele Anel üçlüsü burada maalesef arkadaşlar hak edildi. Yani ben e, razıyım bu arada. Yani bak ben burada mesela karşı taraf kazandığında yani oha şaşırdım. Diğer taraf daha iyi bir filmdi derdim. Ne zaman dedin benim benim film de dedim benim herhangi bir filmde? Benim hiçbir filmde demedim. Dedim, dedim. Hiçbir filmde demedim arkadaşlar yok. Kaan'ın filmlerine ne dedi? Vallahi. kardeşime dedi bak kardeşime. <laughs> Kardeşimin dedi hakikaten e, bu filmi hak etmişti Ben hiç daha öyle bir şey duymadım benim filmlerle ilgili. Dedim şaşırdım hatta yani yüzlerce de an var ama bu, bu şekilde bir nankörsün. Neyse geçiyorum. <laughs> ee, ama ben gerçekten alev almışa verirdim ama sen zaten o filmle senin özel Ağıllıyı ben Alev almıştı ee, kendim de ona verirdim yani. Şimdi alev almış da bence 20 yıl sonra e, giderek daha da büyüyecek e, çok büyük bir film e, bir bambaşka filmler tabii ki ama e, Moonlight tabii ki e, yani dev bir film sadece seyircinin e, çok seyirci film hiçbir zaman olmamıştır yani Lynch sineması biraz şeydir e, daha karmaşık içine çok girilmesi Eee ve bizim kanalda bu kadar çok sevilen olması... Seviliyor ya Mulholland Drive. O Lost Highway gibi değil o. Ya, Lynch Onun böyle... var yani şeyi. Evet, Lost yarıştı. Aslında Mulholland Drive'dan sonra Hüver. keşfedildi biraz ya Lynch hani şey bile. Evet, Lost evet. falan popüler olduğu bir dönem oldu 2000'lerin başında. Oradan sonra hakikaten dokunulmaz e, bir yönetmene dönüştü ki iyi de oldu bence. Ben açıkçası bu eşleşmede ikisi de bence de başlayıp ama ben Mulholland Drive'ı biraz daha fazla severim diyebilirim. Ben de Mulholland Drive'a verdim oyunu. Ee, bu arada aslında e, önde götürüyorum. Seyirci alsana silensiyo çekti ha. <laughs> bir bir miyiz bir spor gazetesi başlıyor. Biraz terlettiğimi kabul eder miyiz peki? Biraz terlettim sanki değil mi? Bunu söyleyebiliriz. Terlettim. Yani. Beklemezdim. Yani daha ben, de... biliyordum ya diyeyim. Biliyordun. E, ben biliyordum evet. Yani son dakikada... Ha. Acaba kaç oy fark oldu? Acaba kaç fark ya. yani? Ona bak bakabiliyor musun? Ya düşün. bana... E, altta AKP'li diyen vararsın, Hasan Anas'ı kaybederiz diyen, mi? üzülenler vararsın. Bir sürü üzülen vardı. Herkes e, gerçekten hoşuna gidiyor mu?" Sadece bunları söylüyor ama kendini öven tweetleri ya da yorumları burada anlatmıyor olman kendi Ömer tweetler mi? Senin Ömer. Hasancılar. Hasancılar, Hasan İzimler. Ee, o ara bir ilgilenmiş. Hayır bağlam şu anda başka bir şey. Ben terlettiğimi düşünüyorum. Ben ee, bir şey soracağım. Alev almış oy veren herkesin terlediğini düşünüyorum. Arkadaşlar ben terlemedim. Filmin sahibi olarak ben terlemedim. Ben Açık Hasancılar, Hasancılar Hasancılığın ne olduğunu açıklasınlar istiyorum. Bu arkasında. Hasancı diye bir şey yok bu arada. Bu ya. sizin yarattığınız bir şey. Biz Aa, değil mi? Yani ya, gayet izleyicimiz Hasancıyız. Ay ne olur, olur artık ne olur ne olur bu kadar yalan beni tüketti ya. Hasan İzmin anlamak istiyorum. Hasan bir şey İzim tam olarak ne? Ama neyde? şuna açıklamak lazım. Biz Hasan İzmir Stalker gibi daha favori filmi After Sun karşısında e, galip çıkaramıyor. <laughs> Hasan İzim, <laughs> ama Hasan İzmir <laughs> başaramadıkları. <gülüyor> bu da drive'a çıkarıyor. Bu, bu saçmalık ya. Arkadaşlar burada da bir özel eleştiri var. Hasan İzmir'in Hasan İzmir'in ya. <laughs> Burada artık sen ve kitlen bir öz eleştiri versin. Sol karıda Hasan İzim neden çalışıyordu? Ben ve kitlen diye bir şey yok. Motor'un izleyici kitlesi var. Orada bizim filmlerimize yakın insanlar o filmlere oy veriyor. Ben böyle düşünüyorum. Arkadaşlar eşleşmelerimiz böyleydi. Ve haliyle de finalde karşılaşacak iki film... ...Portrait of a Lady on Fire ve... Blade Runner. Blade Runner oldu. E, burada dezavantaj şu şimdi. Mumut şöyle bir avantajı vardı. Alev almış karşısında. Hani Zeynep sürekli duygu filmi, duygu filmi diyor. Moonlit Ride'da da o, o vardı ve e, en azından bir karşılık arası. Şimdi Blade Runner e, bilim kurgu filmi sonuçta ve e, yani görece olarak soğuk bir film e, Alev Almış'ın yanında e, bir şanssızlığı bu diye düşünüyorum. Ee, o yüzden çok şanslı olduğunu ay, düşünmüyorum. Haydi artık Bak işte, ya. Bakın çok şansı yokmuş. Toparladık artık havada uçan arabaları falan, <laughs> hep yapay zeka, insan gönüllü robotları falan <laughs> <da> hep toparladık. <laughs> Senin benim filmlerden hiç e, sebep verirdim dediğin bir film oldu mu hiç? Bir Bu bir söyle eşleşmeleri. Eşleşmeleri geri olarak seçelim. Motora var, Blade Runner, Stalker, Carol. Carol'a verirdim. Carol'a verirdim. Tabii ki. Verdim de vermiş bile olabilirim Carol'a. Vermişti. Kimle, biliyormuş. kimle eşleşmiştik yarın? Kendi filmimle değilse kesinlikle kendi Kendini hatırlamak bile istemiyorum. Çok büyük benim için e, acı dolu bir tecrübe o yani. Birinci sıramdaki film elendi. Bu senin daha ne? Carol gibi filmleri almamana yol açacak mı? Bu Carol'ın yaşadığı bu Carol sıkıntı. gibi film ne bilmiyorum ki. Carol'ın ben yani, favori olduğunu Carol düşünüyordum. Pres, prestijinde. <laughs> Carol'ın favori olduğunu düşünüyordum. Vallahi Carol'ın <laughs> wow. favori olduğunu düşünüyordum. ya itiner. after... Onu var ya Before Sunrise sandı Carol'a. <laughs> Alakası. Aaa Before Sunrise sandı Carol'a. Dedi ki ben yürürüm dedi. Bak birinci tercihim olması oldu. Alakası yani. bile yok. Benim, Aha. benim buradaki e, hangi filmi alacaktı da yanlışlıkla Carol'ı aldı? Abi, birinci abi, sırada. <laughs> falan gibi yürüyecekler. zaten. yanlış söyledi ya. <laughs> Aynen. yani. Aynen. Olmasız yani. yok, ya, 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 ya. gerçekten. <laughs> Carol'ı bir for sunrise kategorisi. Sen dedi ki ulan dedi bir dakika bunlar Siz artık be, yarattınız. Benzer kitle dedi. Kurbaşı bir dünyanın içinde yaşıyorsunuz. Ben size Var. artık hiçbir şey demiyorum. Benim yani. de şeydir bu sıkıcı dünyanın içinde kendi kurduğun dünyanın içinde yaşamak. Güzeldir. Eee, Bak daha doğru bu arada Hasan e, sen Carol'ı gerçekten sevmiş olsaydın Carol'ın e, favori bir film olmadığını bilecek kadar e, Carol'ı bilirdin. Aslında o kadar söyleyeyim ben. Hiç, ben Çünkü Carol'ı hiç öyle sevmeyen bir kitle var mesela. Yani birinci sırada, da var. Birinci sıradan alınıp şaşırılması enteresan Carol'a. Ya ben böyle bir risk alır mıyım ya? E işte hem bana derken... diyorsunuz hem her şey diyorsunuz hem de ben böyle bir risk alacağım öyle mi? Hayır ben gerçekten Carol'ın After Sun'dan daha çok sevildiğini düşünüyordum. Aa! Evet. Aftersan'ı çok fazla nefret edeni var çünkü. Ama bak Aftersan'ın kitlesi öyle bir kitle ki yani hakikaten... Burada gördüm gün, ben. Bu neymiş Aha. Kitle, bütün ya? Bütün gün geçse bile birbirinden memnun olacak ya, bir kitle. Ay, ya böyle, böyle bir Kimden kitle soğuttun. birbirine bağlı Neyse, bir kitle. Allah'ta elendi de... Siz hiç Instagram'a girmiyorsun. Hasan sen o yüzden haberin yok senin de ama. <laughs> <laughs> yani oraya giriyor olsan çünkü Aftersan'ın... Yani buralara kadar gelmesine şaşırmazsın. Üç postan bir tanesi Paul Mescal'in diskoda dans ettiği sahne. Evet. evet. E, o zaman ben e, şimdi burada anketi açacağız arkadaşlar gene. Bu iki film artık. Ay canım e, bey ya? mi yaman? Bey mi yaman? Anlaşılacak. Kesinlikle bey yaman değil biliyor musunuz? <gülüyor> <gülüyor> E, Blade Runner ve Portrait of a Lady on Fire e, anketler az sonra açılmış olacak. Ben de ilk oyumu vereceğim. Sizden bir söz istiyorum burada vermeniz. Siz anket sonuçlarına e, yarışmaya kadar bakmıyorsunuz. Yani <laughs> anket sonuçlarını ben açıklayacağım. Acun gibi. Ya en son geçen metrekse... de ben Acun gibi açıklamıştım ya. Yine ha, o güne yine kadar bakmayacağım. Işte, Ama evet. o gün bir şey söyleyeceğim. Tamam, okey. Yemin ederim. Söz veriyorum Kısa süreli yapmıştık, ee, o yüzden mümkün mümkündü. Şimdi yalan olur gibi Ben gibi. bakmam diye... valla. Topluluğa ben bu sabah kadar bakmadım şeye ankete. Bana göndersin herkes oyunu. Ee, <laughs> ben çok söz veremedim ya. Ay azan saçmalama ne kadar güzel olacak tamam, burada doğal okay. tepkimiz ya. Tamam tamam tamam. tamam. Bir şekilde bakmıyoruz. Adam her şey bozuntu. Tamam kanala video girerken nasıl görmezden geleceğim falan diye düşünüyorum. Yok girmeyeceğim topluluğa okey. E o hafta video girmeyelim. <laughs> <laughs> Yok artık kırtlar saçma. Hayır topluluğa girmeyebilirsin. Ben topluluğa girmeyeceğim. Sen iradende bir şey tamam, ya. Tamam girmeyeceğim dediğim uzatmayın. Girmeyeceğim. <laughs> Evet o yüzden herkes e, önümüzdeki hafta öğrenecek burada e, yarışmacılarımızda kimin kazandığını. Özel sürprizlerimiz de olabilir final bölümümüzde. E, e, bu, bu arada artık duyurmuyoruz çünkü e, bu saatten sonra artık e, tahminde e, bulunanları çok e, dahil edemeyeceğiz. Ama ilk programdan itibaren e, birinciyi tahmin eden 3 kişiye e, Mubi'den özel e, paketler hediye edeceğiz. Mubi'nin hazırladığı çantalar içinde bir sürü hediye olacak. Biz de alırız bir tanesini. Ee, bize hazırlanmadı vallahi. Sadece 3 kişiye Hayır, hazırlandı. Lazım. Özellikle Bilinci'nin çantasının çok iyi olduğu bana söylendi. Evet, çok iyi bir çantaymış. Onu ben i̇yi alırım o zaman. <laughs> Zeynep'e <'i> çıkıyormuş. <laughs> Zeynep'i <Ben> yorumuna veriyorsun. <laughs> <laughs> Mobi ilk 30 gün ücretsiz. Aşağıdan ya da yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Onu da tekrar hatırlatmış olurum. Ee, ve bir kez daha sizlere teşekkür ederim videoyu beğendiğiniz özellikle bütün anketlerin altında yorumları okumak çok çok eğlenceliydi gerçekten bu programın eğlenceli olduğunu seviyorum sizin de katılıyor olmanız zaten biz de o yüzden çok eğleniyoruz diyelim Herkes Sizlere bir kez teşekkür daha teşekkür edelim. edelim ve önümüzdeki hafta final bölümünde görüşmek üzere.